Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilsenizse lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu olan Özcan Deniz'den yeni görüntüler geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Öyleyse kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.